Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Şu an annemle taso oynuyoruz. Açayım.
Evet, hadi bakalım başlayalım.
Ha, taş kağıt makas. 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 Taş kağıt makas.
Anne.
Ben kazandım. Şimdi ben atıyorum.
Anne.
Atma, ön arka diyeceğim.
Ha.
Anne.
Ön mü arka mı?
Arka.
Anneciğim.
Efendim anneciğim.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ön.
Hı.
Çok ballıyım değil mi anne?
Ama benim dediğimi oynamıyoruz.
Anne çok ballıyım değil mi?
Oynayacağız. Evet, hadi bakalım.
Çıkmadı be.
Çıkmadı.
Bak anne. Bu işte bir taktik var. O çıkıyordu.
Olmadı o taktik işte bu sefer.
Çıkıyordu.
Aa, neden olmuyor ya?
Bak. Olmadı ya.
Olmadı. Oldu bir tane.
Anne iki tane.
O elimdeki taşım ya anneciğim. Hadi bakalım.
Anne. Ben hep dişlerini oynadığını oynuyorum.
At. At. Oo. Oo. Oo.
Olmadı. Taşım. Evet arkadaşlar, şu anda ben kazanıyorum.
Anne bak. Şimdi.
Mehmet'i yeniyorum.
Anne. Anne elini getir.
Sen beni mi yeniyorsun anne?
Şöyle.
Sen beni mi yeniyorsun?
Aynur'un parmağına bakar mısınız arkadaşlar?
<laughs>
Parmağına silgi takmış.
Bakın. Çıkmadı ya.
Uuu, bir tane çıktı.
Bu sefer acımayacağım ha. Acımayacağım.
Olmadı. Acıma hadi bakalım, acıma bana.
Dur, olmadı. Olmadı.
Öyle olmaz ki.
Yani şöyle atıp şu şöyle şunu kaldırıp böyle olur ya.
<laughs> Yok artık, yok artık, yok artık yani.
<laughs> Dur. Hadi at.
Sen atıyorsun, ben kaybettim şu an.
Sen at.
Kime? Seninkilere mi?
At.
Anneciğim ben bir tane attım dönmedi zaten. Ondan sıra sende diyorum.
Ha. Bak anne, dragon. <laughs>
Yine hile yapıyorsun gibime geliyor ama. Yapamadın. O hileyi yapamadı. Döndü.
Sıra ben.
Taşımı ver. Şimdi senin taşlarını mı atacağım?
Sıra bana. Oo! Çıkmadı. Ana çıkmış.
Çıkmış.
Yine çıktı. Yine çıktı ve ben kazandım.
Oha! Yürü yani.
Çak. Ben kazandım.
Hadi bir daha.
Hadi bir daha.
Anne.
Şimdi arkadaşlara güle güle diyelim, ondan sonra tekrar oynarız.
Tamam. Hadi güle güle.
Başka demek istediğim bir şey yok mu? Sadece güle güle mi? Sadece güle güle mi?
Arkada.
Arkadaşlar o kadar seni izleyecekler. Sadece güle güle mi? Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.
Bay bay.
Güle güle.